Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sadece 4 malzeme ile herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği, yapımı oldukça pratik ve de çok lezzetli bir yaz helvası tarifi ile geldim. Öncelikle tarifimiz için yarım su bardağı kadar suyu ve 1 su bardağı kadar toz şekeri uygun bir tencerenin içerisine alalım. Ardından ocağımızı orta ateşte açıp karıştırmaya başlayalım. Ta ki kaynamaya başlayana kadar bu şekilde devam edip ardından ocağımızı kısık ayara getirip yine sürekli karıştırarak şerbetimizin kıvam almasını bekleyelim. Eğer sürekli karıştırmazsanız şerbetin koyu kıvamlı bir şerbet, yani su oranı az olduğu için kenarlardan şekerlenmeye başlayabilir. O yüzden şöyle kaşığı kenarlara getirerek karıştırırsanız çok daha güzel olur. Kısık ayarda ortalama 5 dakika kadar kaynattım. Kaynamaya başladıktan sonra saate bakarak 4-5 dakika daha kaynatırsanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz kıvama geldiğinde üzerinde tamamen köpükler oluşmaya başladıysa artık hazır olmuş demektir. Şimdi ocağımızı kapatalım ve hemen ocaktan alıp diğer malzemelerimizle birlikte karıştırmaya geçelim. Bunun için öncelikle geniş bir kase alalım. İçerisine bir dolu yemek kaşığı kadar kakao ve 1 su bardağı kadar tahin ilavesi yapıp güzelce karıştıralım. Bu arada isteğe bağlı kakao yerine gıda boyası kullanılabilir ama sağlıksız olduğu için sizlere hiç tavsiye etmiyorum. Özellikle kakaolu yaparsanız çok daha güzel olur. Şimdi rengini almaya başladığında azar azar sıcak şerbeti içerisine dökelim ve bir taraftan da sürekli karıştırmaya devam edelim. Karıştırmaya devam ettikçe kıvamını da alacaktır. Özellikle bu aşamaları çok fazla kesmedim, kıvamını nasıl aldığını göstermek için. Eğer hava sıcak ise, hatta şu an yaz sıcaklarındayız, çok sıcak olduğu için kıvamını biraz geç alabilir. Sizin gözünüzü korkutmasın, kesinlikle kıvam almaya başlayacaktır. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Şöyle hemen tencerenin dibindeki şerbeti de üzerine ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum.
Ortalama 3 dakika kadar karıştırdım ve artık kıvamını almaya başladı. Dediğim gibi hava soğuksa oldukça kolayca donacaktır. Lakin hava sıcak, hatta çok çok sıcak olduğu için birazcık kıvamını almasında zorlandı. Şöyle bir kıvama geldikten sonra şimdi içerisine ceviz ilavesi yapıyorum. Ceviz yerine fındık, fıstık ne isterseniz ilave edebilirsiniz veya sade de hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Son kıvamı gördüğünüz şekilde oldu. Şimdi herhangi bir kalıbın içerisine almamız lazım. Sizler dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir borcam aldım. İçerisine önce yağlı fırın kağıdı yerleştirdim. Ardından hazır olan helvayı içerisine aktararak üzerini düzleştireceğim. Sizler dediğim gibi nasıl isterseniz öyle bir kalıp kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çok geniş olmamasına dikkat ederseniz daha güzel olur. Ben küçük bir borcam kullanmama rağmen yine de gözüme çok büyük geldi. Çünkü bayağı bir yayılmıştı. O yüzden kenarlarını şöyle yağlı kağıdın içe doğru katlayarak birazcık daha borcamın ölçüsünü küçültmeye çalıştım. Hazır olan helvamızı tamamen soğuyana kadar buzdolabında, yani en az 4-5 saat kadar dinlendirelim. Ardından çıkartıp dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bu arada özellikle söylemek istiyorum. Benim kullandığım tahinin üzerine çok fazla yağ birikmişti. Ben kaşıkla tahini güzelce karıştırıp daha sonra ilave ettim. Ama sizler o şekilde yapmayın. Eğer üzerinde çok fazla yağ birikmişse o yağı alın, sonra tahini ilave edin. Çünkü ben helvamı yaptıktan sonra üzeri bayağı bir yağlanmıştı. Size şekerli ve sulu gibi görünebilir ama elimi <laughs> vurduğumda bayağı bir yağ gibi geldi. O yüzden özellikle sizlere de belirtmek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi kesince de çok güzel, kıvamı ve lezzeti de harikaydı. Gerçekten hazır aldıklarınızdan çok daha lezzetli ve güzel. Yapımı da gördüğünüz gibi oldukça pratik oldu. Eğer denerseniz deneyecek olan herkese fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi bizlerle yorum kısmında bölüşmeyi unutmayın. Yeni videolarım içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açmanız yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.